Sayın Başkanım.
Başkanım, hoş bulduk.
Müdürüm hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Bu Japonlarla bir şeyimiz vardı, görüşmemiz vardı. JICA kredisiyle ilgili olarak Osmaniye'nin işte yağmur suyu drenajı, arıtmanın rehabilitasyonu, işte eski bu sistemimiz bizim biyolojik arıtma prosesi.
Yani geometrik şekillerle yapılmış bir tabak. Bugünün anısına size bunu takdim ediyoruz yönetim kurulu üyesi olarak.
Çok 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 teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim ben de bu inceliğinizden dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum.
Sayın Başkanım. Tabağın yanında bir de bir yara kalır mı?
Buradaki figürlerin her birinde özel anlamlar olduğunu biliyorum.
Evet. Osmaniye Ticaret Odası, Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyeleri olarak Sayın Başkanımız Kadir Karabey'e iade-i ziyaret ve iade-i ziyaretle beraber bir davetimiz vardı. Onu iletmek için geldik. Hem yaptığı çalışmalardan kendilerini izliyoruz. Güzel çalışmaların hepsini takdir ediyoruz. Çalışmanın kötüsü olmadığını da düşünüyoruz. Çünkü güzel çalışmadır hepsi. Yapılan yatırımları, yapılan sözleşmeleri, Osmaniye için atılan her adımı destekliyoruz. Yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarımızla beraber. Bununla beraber inşallah bu ayın 22'si, 22 Kasım Cuma günü saat 17'de yapacağımız il lobi çalışması için de kendisini sözlü olarak davet ediyoruz. Önümüzdeki hafta Cuma günü. Başkanım tekrar hatırlatayım. Bu vesileyle de önümüzde yapılacak olan yerel seçimlerde de kendisine başarılar diliyoruz. Allah hakkında hayırlısını nasip eylesin inşallah. Hem kendisine hem memleketimize. Teşekkür ediyorum.
Ben de Sayın Ticaret Odası Başkanıma ve onun çok değerli yönetimine tekrar geçtiğimiz günlerde yapılan seçimler neticesinde göreve gelmiş olmalarından dolayı yapmış olduğum ziyaret neticesinde, hayırlı olsun ziyaret neticesinde yapmış oldukları bu iade ziyaret sebebiyle teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Tabii bir şehrin gelişmesi ve kalkınması her şeyden önce kurumsal ilişkilerin iyi yönetilmesine bağlı. Bu açıdan da Osmaniye Ticaret ve Sanayi Odası'nın Osmaniye'ye kazandıracağı ivmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yerel yönetim olarak biz de bu konuda elimizden geldiğince kendilerinin ortaya koyacağı her türlü proje konusunda desteklerimizi en son noktasına kadar vereceğimizi ziyaretlerimizde de ifade etmiştik. Ben inanıyorum ki şu anki Ticaret Odası yönetiminin bu konuda çok önemli bir vizyona sahip olduğunu düşünüyorum. Zaten misyonlarının gereği de bu olduğunu düşünüyorum. O nedenle de Osmaniye'nin önümüzdeki süreçte sahip olduğu stratejik derinlik ve jeostratejik konumu sebebiyle çok iyi düşünülen ve çok iyi yönetilen bir Planlama içerisinde geleceğe hazırlanması gerektiğini düşünüyorum. Ticaret Odası'nda bu konuda önemli bir misyonunun ve vizyonunun olduğunu görmekten de büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Kendilerine görevlerinde başarılar diliyorum. Ortaya koydukları ve koyacakları her projede de her zaman olduğu gibi her türlü desteğimizi bütün canı gönülden sunacağımızı ifade etmek istiyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum efendim.
Yani geometrik şekillerle yapılmış bir tabak. Bugünün anısına size bunu takdim ediyoruz yönetim kurulu üyesi olarak.
Çok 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 teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ben de bu inceliğinizden dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum.
Sayın Başkanım. Tabağın yanında bir de bir yer alabilir miyim?
Buradaki figürlerin her birinde özel anlamlar olduğunu biliyorum.
Evet. Seri üretilmiş onların.
Evet, evet, evet.
Tekrar ediyoruz.